Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Box meta. Yeter.
Evet. Birbirimizle savaş oyunu. PvP aç.
Açık.
Senin.
Dur. Heh, açtım. Gel.
Dur. Böyle savaş çekildik. Lan PvP'nin kapalı ya.
Açık.
Kapalı.
Bende açık.
Kapalı. Senden çıkıyor. Neyse.
Hadi dur ama benim canım az.
Neyse gel.
Benim canım niye az?
Gel gel burada savaşacak.
Hadi ben geliyorum. Ama burada illa ikili olmalı.
Bura büyük. Büyük savaş. Ayaz gel bu adama.
Gel gel.
Gel bu. Evet. Gel bu adama. Yanıma gel benim.
Yok illa yanımda bir kişi olmalı.
Aa dur dur geldi bir kişi.
Aa, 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 aa.
Ay, ay. <laughs> Senin takımın daha güçlü. Geç ya geç. Diğerine geç.
Sen geç.
Hadi. Hadi.
Hayır sen geç.
Hadi Ayaz ben seviyorum.
Hadi ya.
Hadi sana kanal da açtım.
Tamam ya. Ya ya.
Aa, 2 2 2 2 2 de alacağız. <laughs> Evet. Al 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 al.
Canımı fullemem lazım. Kafanı gözünü dağıtırım.
Ay. Yere serildim ya.
Dala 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 adamım. Hadi lan. Kemiklerini kırdık mı?
Lan. İkimizi de dövdünüz. Evet, evet, evet.
Ya.
Evet. Biz bayılttık bu sefer. <laughs>
<laughs> Ama adam niye 7'de güçlü? Niye şey?
Adam yere serildi.
Adamı ben sereyim diye. Oynamıyorum ya senle.
<laughs> Videodayız.
Bir daha. Bu adamı seçiyorsun sen.
Tam diğerinde ben Oscar'ı seçiyorum. Sen bu adamı seçiyorsun.
Al gene ya.
İyi kendimi korudum ya.
Ya yere serildim. Ben yere serildim.
Arkadan, önden, arkadan.
Ay. Hadi hadi hadi.
Puh, yazıklar olsun adam.
Vur lan. Yes. Yendik. Hadi. Ayaz sen verin. Sen benlesin. Ayaz gel gel. Burada şu anda ikimiz alabiliyoruz.
Yok.
Aa bak.
Ben bunları seçmem.
Gel. Gel gel.
He, bu adam daha da güçlü.
Hayır.
Al sen git ya. Ben başkası değil.
Sen başkasına git. Biz yeneceğiz.
Ha, burada daha da güçlendirme varmış.
Ben serildim direkt.
İnşallah güçlendiriyordu.
O güçlendirmiyor.
Ya güçlendiriyor? Sana ne?
Ya teke tek yere serildik.
<laughs>
Evet. Yere serildik adamla. Dayak yedik güzelce. Kazandılar. Şuna bak. Hadi onu şuraya kazandı. Kaç kaç. Biz iyi fena da. Değişik değişik yerler var.
Abi senle savaşalım mı?
Savaşacak.
Hadi çık ortaya.
Neredesin? Ya, savaş alanına gerek mi?
Aa.
Aa, gel.
Ne yani? Ben de geliyorum. 15.
Bura olmuyor, gel. Buna gerek.
Niye? Neden?
Buralar neden böyle?
15.
Çok gerek.
Bura ne ya?
15 kişi şey yapmamız gerekiyor. Bizim kaç kişimiz var?
11. 15 ne yapmamız lazım.
15 kişi
15 kişi.
yere sermemiz lazım.
Tamam gel.
Sen 11 kişi sermişsin.
Sen?
2. O zaman gel. Gel buraya yapacağız. Ben bu oyunu sevdim.
Gel ya.
Gel gel. Aa gel.
Ya.
Gel buraya gel. Tam gel. Heh.
Ya.
Burada 15 kişi seyredeceğiz.
Burada daha da güzel. Dur.
Hayır.
12.
Ya benimki o güzel değil ya. Millete rezil olduk lan.
Ha.
Hayır da. Yes.
Sen ölüyordun ya. Bir kalbin kaldı.
3.
2 mi?
3.
3 değil baktım 2.
1 1. Bir tanesini kuramazsam.
Ya bu ne ya? Koruyorum, niye böyle oluyor?
İstediği kadar para kazan.
7 kalbim kaldı. İşte.
<laughs>
Ama sen de hile var. Sen daha da çok götürüyorsun.
Neden? Çünkü sen, ben böyle duruyorum. <laughs> Ha senin değil var. Canını at. Ah gel lan. Yüzleş lan. Korkak. <laughs> Böyle bal gibi duruyor.
<laughs> Adamlar bizi izliyor ya.
<laughs>
Biliyordum
<laughs> Hayır ya.
Allah.
Sen kaç kere yere düşürdün abi?
3 kere yere düşürdüm ben seni. Dur bakayım.
Gel lan.
Niye gözükmüyor?
Bir kere daha karşıma var mısın?
Dur la. Gözükmesi lazım.
Daha yeni oynadık bu oyunu. Gel gel, var mısın sen?
Dur, gözükmesi lazım.
Sen benden daha önce oynadın. Gel gel. Allah'ım.
Nerede gözüküyor?
Ben bu adamla yapayım. Aa, şu yana tıkla.
Al, tıkladım. Tıkladım. Aa, sadece bu var. Çıkıp mı gireceğim ya?
Bu adam ne lan? Böyle öküz vuruyor gibi vuruyor.
Çıkıp gireyim yoksa. 14, 15 kişi sarmam lazım.
Of. 4 kişi.
Şimdi son bir. Son bir kişi sarmam lazım. Hadi lan, karşıma çıkan var mı? Hadi. Hadi lan çocuk. Çocuk. Hadi.
Of.
Hadi gel lan çocuk. Gel lan çocuk. Gel lan çocuk. Bak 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 bak.
İkimiz de bir kere yere sardık.
La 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 la. La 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 la. Ya. Adamın şeyi ya.
Of. Tamam. Gel seninle savaşalım.
Ne o şimdi? Ha. Sen neredesin?
Ha. Neredesin?
Aa. Nerede?
Sakın oraya girme.
Yok. Gel. Gel. Burada değil.
Aa, bura.
Hı, ben iki.
4 kere yere düşmüşüm adamlar.
Ama ben de 15 olacak. 15 mi?
Olmuş mu?
Ne?
Ben tabii güvenlik önlemlerimi aldım.
Oğlum mal gibi beni bekleyecek misin?
Senin o şeyini açarsam ben de böyle beklerim. Ben de gidelim. Allah Allah. Bu adam oraya nasıl uçtu?
Hı, korkuyorsun ha. Ah, yere serildik.
Allah'ım. 15 kere yere serdim.
16.
Hadi.
16 kere yere serdim.
15 oldu. Yok.
16 oldu.
Al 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 al. Abo, az kala şey oluyor.
Korkaksın ya. Korkaksın. Korkak. Kaldır onu elden.
Kaldırmam.
<laughs>
Niye benim canım az.
Çekil artık. Adam sen kaldırırsın.
Sen de. Al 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 al. Allah.
<laughs>
Hadi. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Hadi lan korkak. Korkak, korkak, tavuk. Korkak, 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 korkak.
Oo.
İki kalbi kalmıştı ya.
Ya ha ha.
İki kalp gördüm mü seni?
Lan orada değildim ben. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an tutuyoruz. Oo, saldırıyı uyguladı. Yendi.
Evet.
Adam akıllı.
Yeter oğlum.
Adam akıllı.
Baban şimdi
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Kanal sana ve sonuna video çıktı.
Ben burada kaldım.
İzlemediyseniz o videoları izleyebilirsiniz.
Neyse, bay bay arkadaşlar.